Arkadaşlar herkese merhabalar. Zeynep Denizyıldızı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Çınar'la birlikte slime'larımızın elimize yapışmayan yerini karıştıracağız.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Çınar Bayraktar.
Merhaba, başlayalım artık. O zaman ilk önce şundan.
Evet. Ben de şundan alayım azıcık. Birazcık da karıştırmadan önce oynayalım mı?
Hayır, o çok büyük değil mi?
Yo, bence bu iyi ya.
Ya ama ben... O da elime yapışıyor galiba.
Eyvah! <laughs>
Tamam, tamam şimdi oldu. Şimdi. O zaman şu kadar karıştırabilirim ama.
Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda Zeynep'le birbirimizi tuvalet kağıdına sarmayı düşünüyoruz.
Ver.
Bu da bizim bir tane video tasarım fikrimiz.
Çok.
Allah, bu da elime yapıştı yine.
O zaman onu koymayalım. Hem o çok bastım.
Yok yok, çok da yapışmıyor yani.
Çok bastım. Ha, o kadar çok koyma, o çok bastım bir renk.
Ben şunu getireyim.
Tam bu kadar yeterli ondan. Neden biliyor musun? O çok baskın bir renk olduğu için o bütün slime'ımızı eliyor.
Allah. Şu siyahtan da alayım bir lokma.
Çok az bir lokma.
Gelsene. Heh, şu kadar yeter.
Evet, bence de yeter. Bu arada bir sonraki videomuzda efendim koy.
Şundan da koyayım mı? Şunu da koyayım mı? Kendimiz tuvalet kağıdına saracağız dedik ya.
Kendimizi değil bu arada, birbirimizi saracağız.
Evet yani. Pardon. Şunu da katayım. Allah, elimde kaldı.
Biraz boboraks mı koysak ona? Pardon Çınar, gözüne geldi elim.
Yok ya. Bak bileklik oldu. Ev yapımı slime bilekliği.
Evet. Ama çok, çok ilginç oldu.
Sen bundan koydun mu?
Evet.
Şundan koydun mu?
Onu sen koydun.
Şundan.
Koydum.
Şundan.
Koydum. Bundan koymadım.
Şundan. Ondan da koy. Ben şu şeyden de koyayım, kandil simidi.
Gözlerim. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Şunu ben alayım şuradan.
Allah. Şundan da bence bundan koysak mı?
Al, al koy bir lokma. Yine elime yapıştı bu ya.
Çok az. Bence bu yeter değil mi Çınar?
Yalnız o kıllı slime haberin olsun.
Bence hiç koymayalım bundan.
Bence de.
Direkt. <laughs>
De bu kandil simidi elime yapıştı benim ya.
Olsun.
Ben gidip bir ellerimi yıkayıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Maalesef.
Allah, ellerim kaldı. Ellerim böyle kaldı Zeynep.
Çok iyi kaldı.
Allah.
Çınar yine tuvalette eli yıkıyor.
Vallahi arkadaşlar bugün kaç defa tuvalette elimi yıkadım ben bile saymadım.
Bence 10 kere falandır.
Herhalde. Bu arada arkadaşlar slime serimizin ve TikTok hayat hileleri serimizin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen video like atın.
Like atmayı unutmayın. Slime çok ilginç oldu. Bakar mısın? Oo.
Sizden minimum 33 like istiyoruz.
Minimum aynen. 33 like 31 like istiyoruz.
33 istiyorum.
Tamam, ben de 31 istiyorum.
Ben de 99 istiyorum.
Tamam, ben 52 istiyorum. Oo, slime'ın rengi.
10 milyon istiyorum.
Tamam, o kadar olsun. Kaç dedim? Kaç abone istiyoruz?
10 milyon trilyar.
Tamam.
Milyon trilyar.
Tamam, olur Çınar. Burada ben çok ilginç bir slime yaptım şu an, biliyor musun? Çınar'la bir videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı hiç unutmuyorsunuz bu arada.
Like atın.
Çınar,
Kanallarımıza abone olun. Bir de benim kanalımdaki videolara yorum atın. Zeynep'in yorumları açık değil. Bu arada arkadaşlar kendi kanalımda açıklama kısmına koyacağım.
ben biraz hafif şeffaf slime da koyuyorum ki hafif sesim versin diye. Çınar, bakar mısın rengin güzelliğine?
Sen bitirdin mi bensiz? Birazcık daha boraks koyayım ben şuna.
Şunu da ay.
Diğerlerinden de bir lokma koysak mı Zeynep?
Koyalım.
Tamam, ben şu belalılardan şu kadarla.
Çok az ama. Hayır, o çok bile. Tamam, o çok. O çok.
Şundan da alayım, şu belalıdan.
Aynen, o belalı. <laughs> Elim yapışmasın da. Tamam.
Heh, tamam.
Bu arada çok güzel bir slime'ımız oldu. Bunu sonra <laughs>
Evet arkadaşlar, karışımımızı yaptık. Şimdi biraz oynama zamanı.
Evet. Evet. Hemen başlayalım o zaman oynamaya. Ben slime'da yapıyorum.
Buraya bir lokma slime geldi, haberin olsun.
O zaman buraya koy.
Bunda şunu mu atsam? Hayır, bunu da boraks deneyimizin içine atalım.
Hayır. Bu borak deneyimizin içine at. Şimdi hadi oynama zamanı biraz. Tut, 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 tut. Aç, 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 aç. Sonra elini kalsın, bir şey olmaz.
Oo!
Oo.
Allah, tut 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 tut. Ya niye bana postalıyorsun hep ya?
<laughs> Şimdi alayım, alayım, alayım. Bütün slime'ımı alayım. Alayım.
Hepsini alamadın ha.
Alayım. Burada yalan oldu ha.
Bu arada arkadaşlar bu slime'ımızın karışımlarını boraksımızın içine attık. 24 saat sonra belki video, belki canlı yayın yapabiliriz. Haberiniz olsun.
Evet ama ben video istiyorum. <laughs> Anne ne yapıyor?
Yani ben daha çok canlı yayın istiyorum ama sen bilirsin Zeynep. Sonuçta senin kanalın. Ben kendi kanalımda canlı yayın da yapabilirim yani.
Ben kendi kanalıma şey yapacağım. Ben kendi kanalımda video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.